Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber kimya öğretmeni İnci Özyurt. Bugünkü dersimiz koligatif özellikler. Koligatif özellikler çözeltilerde çözülen maddelerin türüne bağlı olmayıp, yani şekermiş, tuzmuş bu önemli değil. Çözülen taneciklerin türüne bağlı olmayıp derişimine bağlı olan özelliklerdir. İşte neydi bunlar, hatırlayalım. Mesela çözeltilerde buhar basıncı değişmesi, kaynama noktası değişmesi, yükselmesi ve donma noktası düşmesi. Çözeltide e, buhar basıncının değişimi Raoult kanunu ile hesaplanır. Tuz, şeker gibi uçucu olmayan katıların sulu çözeltilerinin buhar basıncı suyun e, buhar basıncıyla çözeltideki oluşan çözeltideki mol kesrinin çarpımıyla hesaplanır. Şurada gördüğünüz gibi. Bakın çözeltinin toplam buhar çözeltinin buhar basıncı suyun e, buhar basıncı çarpı oluşan çözeltide suyun mol kesri. Bu formülden hesaplıyoruz. Eğer e, alkol gibi uçucu sıvıların sulu çözeltilerinin buhar basıncı ise bu etil alkol olabilir, gliserin olabilir, başka herhangi bir sıvı olabilir. Suyla oluşturduğu e, çözeltide, çözeltide ki çözeltinin buhar basıncı suyun buhar basıncı, saf suyun buhar basıncı çarpı suyun mol kesri artı işte diyelim alkol çözdük, etil alkol. Etil alkolün bu sıcaklıktaki buhar basıncı çarpı alkolün mol kesri. Bu formülden hesaplıyoruz. Peki kaynama noktası yükselmesi ki ebuliyoskopi olarak bilinir. Bu bazı kaynaklarda karşınıza çıkabilir. Ebuliyoskopi denir buna. Nasıl hesaplanıyor? Şimdi şunu biliyoruz. Saf su bir atmosfer basınçta yüz santigrat derecede kaynayan ve kaynama süresince sıcaklığı sabit olan bir sıvı. Suda uçucu olmayan tuz gibi, şeker gibi bir katı madde çözündürüldüğünde oluşan çözeltinin kaynama noktası saf suya göre daha yüksek olur. Kaynama miktarındaki yükselme çözeltide çözülmüş maddenin derişimi yani mol kesriyle doğru orantılı olarak artar. Şimdi bir katı ve sıvıdan oluşmuş diyelim suyun içerisinde tuz gibi, şeker gibi uçucu olmayan bir katı çözdüğümüzde oluşan çözeltinin kaynama noktasındaki yükselme suyun kaynama noktası sabiti çarpı çözeltideki molal iyon derişimi formülünden hesaplanır. Şu delta T K dediğimiz delta T K dediğimiz çözeltinin e, kaynama noktasındaki yükselme suyun, bakın burada yazdık, suyun kaynama noktası sabiti çarpı çözeltinin molal iyon derişimi ki su için kaynama noktası sabiti sıfır virgül elli iki santigrat derece bölü molal olarak verilir. Peki Donma noktasındaki düşmeyi nasıl hesaplayacağız? Donma noktasındaki düşme de yine donma noktasındaki düşme donma noktası sabiti çarpı çözeltinin molal iyon derişiminden hesaplanır. Su için donma noktasında donma noktasındaki düşme sabiti bir virgül seksen altı santigrat derece bölü molal olarak karşımıza çıkar ki donma noktası alçalması kriyoskopi olarak bilinir arkadaşlar. Bunları soru çözdükçe daha iyi kavrayacaksınız. Ozmotik basınçtan bahsetmek istiyorum. Önce ozmoz nedir? T Y T'den biraz hatırlarsınız, biyolojiden de bilirsiniz. Yarı geçirgen zarla ayrılmış farklı derişimdeki çözeltilerde derişimi düşük olan çözeltiden derişimin yüksek olduğu çözeltiye doğru çözücü moleküllerinin geçmesi olayı ki biz sulu çözeltilerle ilgileniyoruz. Burada suyun geçmesi olayı e, ozmoz olarak bilinir. Yani suyun difüzyonudur. Ozmotik dengenin kurulduğu bir sistemde sıvı seviyeleri arasındaki yükseklik farkından kaynaklanan sıvı sütunun oluşturduğu basınca ozmotik basınç diyoruz. Yani çözeltinin su emme kuvvetine biz ozmotik basınç olarak adlandırıyoruz. Örneğin bitkiler biliyorsunuz suyu topraktan alırlar kökleri yardımıyla. İşte bu ozmotik basınç sayesinde kökleri yardımıyla topraktan aldığı suyu tepeye, yaprağa kadar taşıyabiliyor. Bunları zaten biyoloji dersinden biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Birazcık da şimdi izotonik çözelti, hipertonik çözelti, hipotonik çözelti nedir? Bu tanımlardan bahsetmek istiyorum. Derişimleri ve ozmotik basınçları eşit olan çözeltiye izotonik, izo aynı demek zaten Latince'de biliyorsunuz, eş demek. İzotonik çözelti diyoruz. Ozmotik basınçları farklı olan çözeltilerden derişimi yüksek olan çözeltiye hipertonik, derişimi düşük olan çözeltiye hipotonik çözelti adını veriyoruz. Yarı geçirgen zarlarla ayrılmış bileşik kaplarda derişimi büyük olan çözelti üzerine mekanik basınç uygulanarak derişimin yüksek olduğu çözeltiden derişimin düşük olduğu çözeltiye doğru su geçişi sağlanabilir ki buna ters ozmoz adı verilir. Ters ozmoz nerede kullanılıyor? Ters ozmoz yöntemiyle deniz suyundan içme suyu elde edilebiliyor. Biliyorsunuz zaten deniz suyunda tuz oranı yüksek. Buna rağmen işte mekanik basınç uygulanarak bu işlemle ters ozmoz sayesinde deniz suyundan içme suyu elde edebiliyoruz. Şimdi bunlarla ilgili sorular çözelim birazcık. Uygulamaları soru alanında görünce daha rahat anlayacaksınız ve sıkça sorunun çıktığı bir konudur burası. yüz seksen gram glikozun yüz seksen gram su içinde çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin yirmi santigrat derecedeki buhar basıncı kaç milimetre cıvadır? Şimdi arkadaşlar önce biz bu çözeltilerin maddelerin mol kesrini bulmak zorundayız. yüz seksen gram glikoz biliyorsunuz bir mol. Zaten molekül ağırlığı yüz seksen olarak verilmiş. bir mol. on sekiz gram su on mol.
bu glikoz ve sudan oluşmuş karışımın buhar basıncını hesaplayacağız yirmi beş santigrat derecedeki. Buradan buhar basıncı eşittir. Önce suyun mol kesri on bölü on bir çarpı suyun bu sıcaklıktaki buhar basıncı yirmi iki artı glikozun mol kesri çarpı glikozun buhar basıncı. Glikoz biliyorsunuz katı. Katı olduğu için buhar basıncı sıfırdır. Burası gitti. O yüzden biz dersin başında formül olarak ne dedik? Bir katı ve sıvıdan oluşmuş çözeltilerde suyun mol kesri, çözeltideki suyun mol kesri çarpı o sıcaklıktaki saf suyun buhar basıncı diyeceğiz. Sadeleştirirsek buradan yirmi olarak gelir. Şimdi biz ne öğrenmiştik? T Y T'den hatırlayın. E, saf bir sıvının içerisinde uçucu olmayan katı çözdüğümüzde buhar basıncı düşer. Bakın burada sayısal olarak ispatladık. yirmi sekiz santigrat derecede saf suyun buhar basıncı yirmi iki milimetre civa. Biz içerisinde şeker çözdüğümüzde yirmi milimetre civaya kadar düştü. Ve ben bunun içinde daha çok şeker çözersem daha da düşecek. Çünkü suyun mol kesri azalıyor. İşte bu koligatif bir özelliktir. Çözeltinin derişimine bağlı olarak değişen bir özellik. Devam edelim sorularımıza. Örneğin bir sorumuz daha var. bir molal potasyum nitrat çözeltisinin deniz seviyesinde kaynama baş, kaynamaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Şimdi arkadaşlar kaynama sıcaklığında normalde saf su deniz seviyesinde kaç santigrat derece kaynar? yüz santigrat derecede. Ben içerisinde bakın bir miktar tuz çözdüğümde oluşan karışımın kaynama noktası yüz artı delta T santigrat derece diyorum. Kaynama noktasındaki artışı da nereden hesaplıyorduk? Bir hatırlayalım. Kaynama noktasındaki artışı çözeltinin molal iyon derişimi çarpı kaynama noktası sabitinden hesaplıyorduk. Şimdi biz ne yapacağız? Önce çözeltideki molal iyon derişimini bulacağız. Potasyum nitratın sulu çözeltisinde bir mol potasyum iyonu, bir mol de nitrat iyonu bulunur. bir molallik çözeltide potasyum derişimi bir molal, nitrat derişimi bir molal, toplam iyon derişimi iki molaldir. Buradan kaynama noktasındaki yükselmeyi iki çarpı kaynama noktası sabiti kaç verilmiş? sıfır elli iki çarparsak ne yapar burası arkadaşlar? bir virgül sıfır dört toplarsak yüz bir nokta sıfır dört santigrat derece olarak karşımıza çıkar oluşan karışımın kaynama noktası.
Gördüğünüz gibi ne yaptım? Saf su yüz santigrat derecede kaynıyordu. İçerisinde potasyum nitrat çözdüğümdeki kaynama noktasındaki yükselmeyi çözeltideki molal iyon derişimi çarpı kaynama noktası sabitinden hesapladım ve topladım. Oluşan karışımın deniz seviyesindeki kaynama noktası yüz bir nokta sıfır dört santigrat derece olarak karşımıza çıktı. Evet, yeni bir soru. bin gram suda otuz altı gram glikoz çözündüğünde oluşan çözeltinin saf çözücüye göre kaynama noktası yükselmesi kaç santigrat derece olur? Şimdi ben çözeltinin molal iyon derişimini hesaplamalıyım. Saf su zaten yüz santigrat derecede kaynıyor. Artışı bulmalıyım. Yani delta T K dediğimiz olayı bulacağız. O da nedir? Çözeltideki molal iyon derişimi çarpı kaynama noktası sabiti. Kaynama noktası sabiti zaten hazır verilmiş bize sıfır virgül elli iki. Biz neyi hesaplayacağız? Çözeltinin molal iyon derişimini. Şimdi aklınıza şu gelebilir. Hocam glikoz moleküler çözünüyor. İyonlarını ayrışmıyor ki. Biz ne demiştik? Moleküler çözünen maddelerin böyle sayısal hesaplar yapacağımız zaman moleküler çözünen maddelerin çözeltiye bir mol iyon verdiği kabul edilir ve çözeltinin derişimi neyse iyon derişimi o alınır. Şimdi biz ne yapacağız? Önce çözeltinin molal derişimini hesaplayacağız. Molal derişim nasıl hesaplanıyordu? Çözünen maddenin mol sayısı M A'sı yüz seksen olduğuna göre otuz altı gram glikoz sıfır virgül iki mol bölü çözücü kütlesi bin gram, bir kilogram, kilogram cinsinden alıyorum. sıfır virgül iki molal. sıfır virgül iki molallik glikoz çözeltisindeki iyon derişimini sıfır virgül iki alacağım. Buradan ne kadar gelir arkadaşlar kaynama noktasındaki yükselme? bir virgül sıfır dört olarak karşımıza çıkar. Cevap Ceyhan. bir litre suya iki yüz otuz dört gram sodyum klorür ilave edilip tamamen çözündüğünde oluşan çözeltinin deniz seviyesinde donma noktası kaç santigrat derecedir? Şimdi ne yapacağız? Biz e, donma noktasını bulmak için önce sodyum klorürün molal iyon derişimini hesaplayacağız. Önce sodyum klorür çözeltisinin molalitesini hesaplayalım. İyonlarını ayrıştırdık. Şu kenarda molalitesini hesaplayalım. Şimdi iki yüz otuz dört gram sodyum klorür. Ee, kaç moldür arkadaşlar? bir mol sodyum klorür elli sekiz nokta beş gram olduğuna göre iki yüz otuz dört gramı dört moldür. Bölü bir litre su zaten bir kilogram suyun öz kütlesi bir olduğu için demek ki dört molallik bir çözelti. dört molallik sodyum klorür çözeltisinde dört molal sodyum iyonu, dört molal de klor iyonu bulunur. Toplam iyon derişimi sekiz molaldir.
Buradan donma noktasındaki düşme, donma noktası nereden hesaplıyoruz? sıfır eksi delta T D'den. Şu D, T D'yi hesaplamam lazım benim. sıfır eksi sekiz çarpı bir virgül seksen altı. Ne yapar o da arkadaşlar? Eksi on dört virgül seksen sekiz yapar çarptığımızda. İşareti neden eksi? Çünkü sıfırın altına düşünüyor. Burayı çarparsanız eksi on dört nokta seksen sekiz olarak karşımıza çıkar. Yani cevap Adana. Bir sonraki sorumuz. Sıcaklıkları yirmi beş santigrat derece olan saf eter ve saf asetonun buhar basınçları sırasıyla altı yüz kırk milimetre civa ve iki yüz seksen milimetre civadır. Sıvı fazla eter ve asetondan oluşan bir çözeltide eterin mol kesri sıfır virgül dört olduğuna göre çözeltinin yirmi beş santigrat derecede buhar basıncı kaç milimetre civadır? Şimdi arkadaşlar e, eter ve asetondan oluşmuş bir çözelti var. Eterin mol kesri sıfır virgül dört ise acaba asetonun mol kesri nedir? Direkt sıfır virgül altıdır diyebilirim. Neden? Çünkü bir çözeltide şunu biliyorum. Çözeltideki bileşenlerin mol kesirleri toplamı hep biri verir. O halde mol kesirleri toplamı bir ise ve saf eterin mol kesri sıfır virgül dört verildiyse asetonun mol kesri sıfır virgül altı olacak. Ve ben buradan çözeltinin buhar basıncını şöyle hesaplayacağım. Eterin mol kesri çarpı e, eterin buhar basıncı altı yüz kırk artı asetonun mol kesri çarpı asetonun buhar basıncı iki yüz seksen. Bu işlemi hızlı bir şekilde nasıl yapabilirim? dört bölü on çarpı altı yüz kırk artı altı bölü on çarpı iki yüz seksen. Şunlar gider. dört çarpı altmış dört ne yapar? yüz yirmi sekiz artı çarpı iki, iki yüz elli altı artı altı çarpı yirmi sekiz, altı kere sekiz, kırk sekiz, on iki, iki yüz elli altı artı yüz altmış sekiz, dört yüz yirmi dört milimetre civa olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Ozmoz ve ozmotik basınçla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Çözelti derişimine bağlıdır. Evet. Yani çözeltinin derişimi ne kadar büyükse e, ozmotik basınç o kadar yüksek olacak. Haliyle ozmoz kuvveti de o kadar büyük olacak. Vücut, vücut sıvısıyla aynı ozmotik basınca sahip çözeltiye izotonik çözelti denir. Evet, demiştik ki ozmotik basıncı ve derişimi aynı olan çözeltilere izotonik çözelti diyoruz. Doğru. Ozmozda su molekülleri derişimin az olduğu kısımdan çok olduğu kısma geçiş yapar. Doğru, çünkü suyun difüzyonu olarak tanımlamıştık. Suyun çok olduğu bölgeden az olduğu bölgeye geçiş yapar. Cevap E seçeneği.
Evet, yeni bir soru. sıfır virgül sıfır iki molar glukoz çözeltisinin bir atmosferlik dış basınçta kaynamaya başlama sıcaklığı yüz artı x santigrat derece, yani kaynama noktasındaki yükselme x santigrat derece, donmaya başlama sıcaklığı ise eksi a santigrat derecedir. Buna göre sıfır virgül sıfır bir molar alüminyum klorür çözeltisinin bir atmosferlik dış basınçta kaynamaya başlama sıcaklığı ve donmaya başlama sıcaklığı için aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar şunu biliyoruz. Glukoz moleküler çözünen bir madde. Moleküler çözünen maddelerin çözeltiye bir mol iyon verdiğini kabul ediyoruz. Bu yüzden çözeltinin derişimi eşittir iyon derişimi diyoruz. Şimdi sıfır iki virgül sıfır iki, sıfır virgül sıfır iki molarlık iyon derişimi çözeltinin kaynama noktasını x santigrat derece artırmış. Donma noktasını eksi A kadar düşürmüş. Okey, bu durumda acaba sıfır virgül sıfır bir molar alüminyum klorür çözeltisi için ne konuşacağız? Ne yapacağız? Alüminyum klorür çözeltisinde iyon derişimini hesaplayacağız önce. Alüminyum klorür bir tuz biliyorsunuz, suda çözündüğünde alüminyum ve klor iyonlarına ayrışıyor. sıfır virgül sıfır bir molarlık çözeltide alüminyum derişimi sıfır virgül sıfır bir, klor derişimi sıfır virgül sıfır üç olur. Toplam iyon derişimi sıfır virgül sıfır dört molardır. Buradan şöyle düşüneceğiz. Eğer sıfır virgül sıfır iki molarlık iyon derişimi kaynama noktasını x santigrat derece yükselttiyse sıfır virgül sıfır dört molarlık iyon derişimi iki x kadar yükseltir. Tamam. O zaman kaynama sıcaklığı yüz artı iki x olmalı. Seçenekleri eledim. Donma sıcaklığına gelelim. sıfır virgül sıfır iki molarlık iyon derişimi eksi A kadar düşürdüyse donma noktasını sıfır virgül sıfır dört molarlık eksi iki A kadar düşürür. Cevap A seçeneği. Bir sonraki sorumuz iki molar alüminyum klorür çözeltisinin donmaya başladığı sıcaklık eksi dört A santigrat derece. iki molar X sulu çözeltisinin aynı ortamda donmaya, donmaya başladığı sıcaklık eksi A santigrat derecedir. Buna göre X maddesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. iki molar alüminyum klorür çözeltisinde acaba toplam iyon derişimi kaç? Alüminyum klorürü iyonlarına ayrıştırıyoruz. Alüminyum artı üç ve üç C L eksi şeklinde iyonlarına ayrışıyor. iki molarlık çözeltide alüminyum derişimi iki molar, klor derişimi altı molar. Toplam iyon derişimi sekiz molar.
sekiz molar, bakın sekiz molarlık iyon derişimi donma noktasını eksi dört A'ya kadar düşürmüş. Peki eksi A'ya düşmesi için ne olması gerekiyor iyon derişiminin? iki molar. iki molarlık sulu çözeltide iyon derişimi de iki molarsa demek ki bu çözelti çözündüğünde çözeltiye bir mol iyon veriyor. Çözünen madde çözündüğünde çözeltiye bir mol iyon veriyor. Onlar da kimlerdi? Moleküler çözünen maddeler. Yani cevap A seçeneği. Diğerleri bakın iyonlarını ayrışıyor tuz. Moleküler çözünen madde burada şeker. O yüzden cevabı A seçeneği olarak belirliyoruz. sıfır virgül dört molar glikoz sulu çözeltisi ile X molar potasyum klorür çözeltisinin aynı ortamda kaynamaya başlama sıcaklıkları eşit olduğuna göre X kaçtır? Şimdi moleküler çözünen bir madde çözeltiye bir mol iyon verdiğini kabul ederek diyorum ki iyon derişimi sıfır virgül dört molardır. Şimdi sıfır virgül dört molarlık iyon derişiminde diyelim ki kaynama sıcaklığı yüz artı A olsun. X molarlık potasyum klorür çözeltisinde de kaynamaya başlama sıcaklığı yüz artı A santigrat derece olduğuna göre potasyum klorür çözeltisinde de toplam iyon derişimi sıfır virgül dört molar diyeceğim. Potasyum klorürü iyonlarını ayrıştırdığımda potasyum ve klor iyonları şeklinde hazırlanıyor. X, X ve X. Toplam iki x'lik iyon derişimi sıfır virgül dörde eşitse X kaçtır? sıfır virgül iki. Demek ki çözeltinin derişimi kaçmış? sıfır virgül iki molar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde koligatif özelliklerden bahsettik. Onlarla ilgili sayısal sorular çözmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.